Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere direksiyonumu göstereceğim. Böyle bir direksiyon yaptım. Tabii ki de bu bilgisayarlar için. Mesela aranızda böyle e, alamayanlar var böyle direksiyonları. Onlar için böyle bir direksiyon yaptım güzel. Şöyle direksiyonun böyle bir tane ben pipet geçirdim. Bir tane de kartondan e, yuvarlak direksiyon yaptım. Bir tane karton kartondan da kutu yaptım. İlk önce pipeti e, kartonun mouse'un yani tam böyle okuyucusuna gelecek şekilde yapıyoruz. Yani sokuyoruz. Sonra mouse'u tam tam tamına ayarlayarak tam ayarlayarak ayarlıyoruz. Sonra duyun. Bir dakika böyle. Ayarlaması biraz zor. İşte böyle. Güzel ayarlamak lazım ama. Bakın. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi direksiyondan mouse'u kontrol edebiliyorum. Ve bu sayede de oyunlarda kolayca, rahatlıkla oynayabiliyorum araba oyunlarını. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like like'a basmayı unutmayınız. Bye bye.